Herkese merhaba. Umarım ses çok iyi geliyordur. İlk videomuz, kusura bakmayın diyeceğim. Ee, ya sonraki videolarda da kusura bakmayın. Mal bu. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Evet. Bir uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Ee,
Uzun bir yol. Şüpheli.
sizlerle beraber. Umarım uzun olur <laughs> yani. İlk ve son videomuz olmaz. Neyse. Ee, canım arkadaşım Büşra ile beraber. Ee, ben de Pervin bu arada. Merhaba. Ee, kendi aramızda böyle sohbet ediyoruz falan. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Dedik ki bunu neden e, böyle bir konsept haline getirmeyelim. E, ağırlıklı olarak böyle sporla ilgili konuşacağız.
Sporla ilgili konuşacağız. Kendinden emin.
E, boş yapacağız, güleceğiz, eğleneceğiz. Böyle aramızda konuştuğumuz muhabbetleri çekmek istedik yani, öyle söyleyeyim. Gezeceğiz umarım, yani gezebilirsek. E, böyle bir konsept <laughs> bize çıkarsa umarım.
Bize çıkarsın.
E, böyle bir konsept yapmak istedik. Bu da ilk videomuz. Ve e, evet, canım arkadaşım dış ses Merve bir şey yapıyor bana ama şu an anlaşamadık daha, o aramızdaki iletişim falan gelişecek. Ne? Konuş. Konuş Merveciğim.
Konuş konuş.
Evet. Merve, Merve dış ses bu arada.
Evet.
Görüntü yönetmeni, sanat yönetmeni.
Makyöz, editçimiz,
Evet. Editçimiz. Miray, e, ışık şefimiz kendisi.
sponsorumuz.
<laughs> Sponsorumuz, aynen öyle. E, Miray bütün maaşını bize yatırdı. O yüzden ona şey yapmamız lazım. Kalkmamız lazım. Ha.
Ya vermeyin, beni de tanıyın azıcık.
Ya Büşra'yı tanıyalım, evet. Evet.
Konuşamayacağım.
<laughs> Büşra ağlamaya başlıyor.
<laughs> Ve ağlamaya başlamışım. Ee,
Evet.
A few moments later.
Büşra'cığım utanma.
benim adım Büşra.
Hı. My name is Büşra.
My name is Büşra.
Hello.
Uh, how are you?
Hello.
Ee, öyle gelelim dedik. Hayatımız çok sıkıcı. Birazcık video atalım dedik.
Hı, hı, evet.
Ee, insanları birazcık bilgilendirelim dedik.
İlk bölümün sponsoru.
Birazcık kültürlendirelim dedik. Öyle yaşantımızı atacağız. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz?
Hı hı.
İşte konuşmalarımızı, saçmalıklarımızı.
Doğru.
Öyle.
Fakir fukaralığımızı şöyle anlatayım. Benim kahvemin içine böcek düştü ve onu içiyorum. Yeni kahve alamadık. Öyle bir şey. Doğal. Sizdeniz. Merak etmeyin. Kese deneme çekimi yapıyoruz şu an arkadaşlar. Ee, bu ay kahveme sinek düştü ya. Halkın içindeyiz.
Ama ilk video konumuz bomba gibi.
Evet. Ve ben Büşra'nın tabletin şifresini bilmediğim için açmasını isteyeceğim ondan.
Hadi bakalım.
Şimdi çok olay oldu. Biz çok şey konuştuk. Çok şey anlattık. Ama dedi ki daha böyle şeyden başlayalım. Ee, konuşabileceğimiz ilk videomuz olduğu için öyle bir konudan başlayalım istedim.
Futbol.
Futbol tabii ki de. Konuşmak için ee, şey, düşünmeye ihtiyacımız yok.
Tabii ki ben başka bir şey.
Yani direkt önümüze çıkanları değerlendiririz. En kolay ne konuşabiliriz dedik. <laughs> Futbol konuşabiliriz dedik.
Öyle bir tane kedi geliyor arkadan. Marsık.
Şimdi moderatörümüz hemen sana veriyoruz.
Evet, evet. Bana verin. Şimdi Süper <laughs> Ligimiz biliyorsunuz ki bitti.
Tap yüzden mi?
Birkaç hafta sonra yeniden başlayacak.
Evet.
Ama dedi ki çok olay oldu. Çok şeyler konuşuldu. Biz de kendi yorumumuzu katmasak olmaz dedik ve ee, dedik ki sezonun en iyi o ilk on golüyle, yani işte on tane gol izleyeceğiz.
Evet.
Öyle bir yorumlayacağız falan.
Normalde yüz ama biz ona direkt indirdik.
Yani yüz tane gol de izlemeyelim dedik. Yani yarım saatte olmasın video. İzleyeceğiz, boş yapacağız. Biraz böyle viral videolar izleyeceğiz. Gezeceğiz, eğleneceğiz. Bakalım ne gelirse kafamıza. Bugün buradayız. Yarın bir bakmışsınız bir tarlanın ortasındayız falan. Hiç şey olmaz <laughs> yani. Öyle bir hani bir çizgi beklemeyin bizden. Konu veremiyoruz, konu veremiyoruz. Aynen öyle. Böyle bir çizgi yok hani.
Geberme ilkini tanımıyor.
İlkini evet. <laughs> Evet.
<laughs> İlkini tanımadığımız kişiden denk geldi.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Egemen ben tanıyorum. Evet.
Ha, sen sondan başladın. Okey.
He, on dokuz sekiz diye gidecek.
Şimdi size göz şurada bir yerde siz de göreceksiniz.
Ee, bu arada canım arkadaşım. Canım arkadaşım.
Evet.
He.
Hı.
Bu videolardan önce hemen bir e, çok <laughs> korkma.
Hı.
Şimdi önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Fikirleri sormak istiyorum.
Bak şimdi evet.
Bak şimdi. Korku ifadesi.
Orkun
<laughs> Orkun neden Beşiktaş'a gitti?
Kökçü, evet. Transfer hakkında neler düşünüyorsun? İlk olarak bunu sormak isterim.
Orkun mu?
Evet.
Şimdi burada tabii ki hemen gerçek düşüncelerimi söylemeyeceğim.
Hı.
Yani hayırlı olsun Beşiktaş'a.
Olacak.
<laughs> Olacak.
Olacak zaten.
Yani bakın daha genç, bir delikanlı, başarılı bir.
<laughs> yirmi dört yaşında.
<laughs> Bu arada Orkun Kökçü ile aynı günde olmuşuz.
bir seksen dört boyunda.
<laughs> Ben çok takip etmiyorum ama bir seksen dört oldu.
on numara. Takip etmiyor musun?
Hayır sen. Yani e, umarım iyi olur kendisi için.
Bir abisi var.
Genç yaşında dur şimdi.
Azerbaycan'da oynuyor. <laughs> Hepsini biliyorsun.
Ya Büşra birinin adını söyleyin sadece ve arkanıza yaslanın. O kadar söyleyeyim.
Evet. Hepsinin bütün hayat hikayesini, bütün G B T'sini bilirim.
Aynen. Aynen öyle.
Evet.
Ee, ve şey ne diyecektim? Yani işte genç yaşında geldi bakalım yaptı bir çılgınlık. Umarım güzel şeyler konuşuruz Orkun'la ilgili. Böyle.
İşte diğerleri gibi otuz yaşından sonra gelmedi.
Hı.
Geldi yirmi dört yaşında, hayatının baharında. Ya körpecikken geldi.
Ya.
Ya Liverpool'ları reddetti, Inter'leri reddetti.
Bak şimdi. Bak şimdi.
İşte
Ertem ne anlatıyor hoca ya?
Evet, Sinan Engin cevap vermedi.
Hoca ne anlatıyor? Hoca ne
bu. Ya hadi bak.
Yani Büşra'nın Büşra'nın açılmasını bekledim ama onuncu saniyeden olması bana da sürpriz oldu. Evet, başlıyorum.
Ben kendim gibi olamıyorum arkadaşım burada.
Sivasspor'dan golümüz Sivas'tan geliyor.
Evet, ilkini izleyelim.
Efkan atmış. Gol.
Gol.
<laughs> Evet, güzel, başarılı. Yani okey.
Başarılı bir gol.
<laughs>
<laughs> Ekranlara yansıyacak zaten, biz bunu editleyeceğiz.
Bir dakika. Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Ege verme azıcık ortaya koy, göremiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Şike var. İkinci gol de Sivas'tan geldi bu arada. Şaibeli.
Bu galiba şey Kasımpaşa'ya gidecek o da.
Bilmiyorum. Beyefendi. Bir oo, bir röveşata. İkinci de röveşata gelmesini beklemiyordum.
Bu kim?
Koita. Peki.
Biz daha çok bir Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor, Rizespor.
Biz daha çok süper şey aynen. Üç büyükler. Hı, aynen.
Hmm, Koita tebrik ederiz. Başarılı. Alkış.
Evet.
Evet, devam edelim hadi. <laughs> Sakın geçmeyin bak. Herkes her şeyi izleyecek.
İşte bu iki bin yirmi beş yirmi altıda buralarda Orkun, Orkun Kökçüler olacak.
Gaziantep. Ha, Gaziantep'in Galatasaray'a attığı gol.
Furkan Soyalp.
Eminim güzeldir. Galatasaray'ımız yediyse bu golü.
Ay bu çok iyi gol bu arada. Orta sahada.
Olsun. Olsun Muslera. Olsun. Olsun. Tebrik ediyoruz.
Muslera'nın gidişi hakkında ne <laughs> Muslera'nın gidişi hakkında neler düşünüyorsun?
Ay, buraya acıklı bir müzik falan istiyorum. Ben yani Muslera'nın ilk transfer olduğu günü hatırlıyorum. Yaşım yetiyor ona. Yani bir zahmet. Küçüleyim, iyice cebinize gireyim. Ee, ay sus. Bu gerçekleri söylemiyoruz burada. Neyse ya üzüldük tabii ki.
Bir dakika.
Efsanemizdir. Bak şimdi.
Arka plancımız Muslera hakkında ne düşünüyor?
Evet.
<laughs>
Şimdi o... Hadi bakalım. O ne futbol?
Kimdir Muslera?
<laughs> Evet.
Evet Merve Hanım.
Krem markası mıydı?
Çok iyi. Ay o Muslera. Tatsız. Merve de mikrofon versek ya. Umarım duyuyorsunuzdur onu. Hı, tamam. Üzüldük Muslera'yı. Yolu, yolu bahtı açık olsun.
Sadece bir problem var.
Sizsiniz problem.
Tabii burayı kesebiliriz de.
Hı.
E, neden ben dik çekiyorum?
Aa.
Ne olsun, dik çek gözüküyorsa problem değil.
Ama yatay çekmen lazım. Çünkü biz yatay koyacağız YouTube'a.
Kapatayım ben, yataya devam edeyim.
Diki yataya çevir, çeviririz zaten.
Ya bunu keseriz, çok şey üstten alttan boşluk var zaten.
Tamam.
Kapattım.
Evet, bir sonraki golle devam edelim.
Geçelim Furkan'a.
Geçelim.
<laughs> Orkun.
<laughs> Aynen. Geleceğim arkadaşım, sen de gör şuradan şöyle.
Evet, göremiyoruz.
Evet. Tamam, gördük, yeter.
Evet, top yediye geçelim. Güzel atmış bu arada.
Galatasaray atılan gol ya seksen kere gösterir. Neyse devam. Hı. Hı.
Ah Muçi.
Ha.
Ben hatırlıyorum bu golü.
Peki. Evet. Takılmadım böyle bir şeye.
Bu şey gaz, bu iki bir bittiği maçtı.
Bu arada Büş- Büşra'nın Beşiktaş
Muçi benim için büyük bir hayal kırıklığıdır. Büyük bir hayal, çok büyük bir, çok
Bundan şeyin haberi var mı?
sanki hayat <laughs> işte sanki bana şey hayatı şey de hayal kırıklığı da bu içi.
büyük bir, e, ama bu çok büyük paralar verdiler.
Tek hayal kırıklığı demedi ki.
Evet.
Hayal kırıklığı dedi.
Hayal kırıklığı.
Çok büyük bir hayal kırıklığıymış.
Ama bir şey söyleyeyim, burada iki bir bitmişti ve burada güzel atmıştı.
Buradan sesini kısabiliyor muyum?
Ama bence beklenen performansı gösteremedi.
Hmm. Hmm.
Bu yıl o yüzden Beşiktaş'a güzel bir kanat, güzel bir defansçı bekliyoruz.
Bak şimdi buradan Serdar Adalı'ya sesleniyorum.
Çünkü orta saha <laughs> Serdal Adalı.
<laughs> Bak Serdar.
Ee, orta sahada sıkıntı yok. Orkun'umuz, e, Gedson'umuz, hiçbir sıkıntımız yok. Abraham'ımız geldi, forvetimiz.
Ağzımla burada.
Şimdi Galatasaray. <laughs> Evet.
<laughs> Oynar mısın?
Muçi'yi daha fazla görmek istemiyorum.
Ha?
Ha?
Yüreğini verir misin? Savaşır mısın?
Savaşır mı?
Hı?
He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
Evet. Ha, Talisca'dayız arkadaşlar. Bu da
Talisca da bir şey söyleyeyim mi? O da büyük ihtimalle benim için hayal kırıklığı.
ya bir şey söyleyebilir miyim?
Talisca bir kalbimin acısıdır.
Talisca emekli mi olsa artık ha?
Talisca Beşiktaş'ın babasıydı ya. Beşiktaş'ın babasıydı Talisca.
Yazık. Evet, görüntü yönetmenimiz Miray Hanım'dan ben peçete rica edebilir miyim? Bu arada çok zor şartlar altında çekiyoruz.
Gitti Fener'e.
Büşra Hanımcığım canım. <laughs> Evet, Anderson Talisca.
Ama ne yapayım arkadaşlar?
Ve Talisca'nın yüzünü de görmek istemiyorum. Bunu geçelim.
Evet, devam ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Talisca, Talisca emekli olsun.
Abi söyleme. Çok sağlam sol ayak.
Ayağının dışı.
Zımba gibi atmış ama.
Boş bir vuruş. Boş bir gol. Ayağının dışıyla vurmuş.
Talisca iyidir de.
Sıfır teknik. Yani.
Talisca kaç yaşında bu arada?
Ne bileyim ya, var kırkı.
Bir otuz yedi otuz sekiz vardır.
Ben de kırka, kırka yuvarlıyorum hepsini. Evet.
Ama artık o Fener'e gidince bütün değeri gitti. Güzel vurmuş.
Evet.
Bakayım. Baş...
Figueiredo. <laughs>
<laughs> Şey, o tarz değil.
Çok iyi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya ama bu goller çok tam güzel.
Aa, bu da güzel atmış.
Tebrik ediyorum. Orta sahadan falan atmış.
Başakşehir.
Okey bu arada. Ama hani böyle yani
Özge ben Beşiktaş'taki bir tane en, en iyi golün Muçi'den olması.
skandal.
Tatsız. Neyse olsun.
Hı. Evet. Ee, YouTube.
Şu an bir reklam.
Ya biz bu arada tekniğe falan bakmıyoruz. Gözümüze hoş geleni güzel diyoruz. <laughs> Onu da söyleyelim yani. Hani vay böyle mi yorumlanır falan.
E tabii canım biz öyle şey olsun.
Yani tamamen hissel yorumluyoruz.
Kendi adına konuş. <laughs> Ben gayet tekniksel.
Ben gayet tekniksel. Şüpheli.
Bir Batuhan Karadeniz edasıyla. Bu arada Batuhan Karadeniz'e de buradan abimize selamlar olsun.
Evet. <laughs> Aa, İrfan Can.
Bu yola başlamamızın en e, büyük temeli, ben bir video diyorum, en büyük temeli Batuhan Karadeniz'dir.
Sus bir de.
Biz bu yola onun sayesinde başvurduk. Neden gülüyorsun? İlk on bir bitti, şimdi yeni kanal açtı.
Doğru.
Anında ben oradaydım. Anında abone oldum.
Doğru. Ama geliyor bir tane kendi.
İnşallah bizi Instagram storiesinde paylaş.
Abi ne olur bir. Tamam.
Evet.
Bu ne at geliyor yine.
Devam reji.
<laughs> İrfan Can'ın golü. Çok güzel. Çok hoş. Akıl kokan bir gol. Zeka kokan.
Şimdi Fenerbahçe harbiden İrfan Can'ı neden oynatmıyor ben hala anlam veremiyorum.
Yani Mourinho'nun Mourinho'nun kaldırmaması şeyi işte.
Tam bir hem doksan dakika oyuncusu hem de yani son dakika oyuncusu da. Bence performans çok iyi bu arada.
Kalkmaması yani ayağa. Öyle bir neyse.
Bu arada şey Fenerbahçe'ye de transfer olabilirmiş. Bu konu hakkında... Ay Fenerbahçe... <laughs> Geberme zaten.
Hayır, bilmediğimizi bir anlamam.
Beşiktaş'a transfer olabilirmiş. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun canım arkadaşım?
Evet. Bence olabilir bu arada. Bence Cenk Tosun. Sizin kahvenize bir yara mı?
Cenk Tosun deme bana. Hiçbir şekilde benim için bir yara değil. <laughs> İrfan Can'ın Beşiktaş'a gelmesi hakkında neler düşünüyorsun?
Ya gelebilir, olabilir, okey. İrfan Can Joker. elli beşten sonra girdiğinde çok iyi.
Ama bence İrfan Can ilk doksan dakikada da oynayabiliyor.
Yanlış mı? Kesilir o artık. Artık.
Ha. Ama Beşiktaş'ta şu an hiç kanat yok ama.
Böyle ikinci yarı golcüsü. Sürpriz golcü. Yani.
Yani Muçi ile João Mario'yla <laughs> olmaz yani. Bir kanat lazım.
Aa, kapandı.
O da İrfan Can olabilir.
Olabilir. Aç bakayım şimdi. Olabilir mi?
T C kimlik numarası.
<laughs> İsmail Köybaşı. Allah rızası için bir tane Galatasaray'dan gol görebilir miyiz?
Bu artık kırk yaşına geldi ya. otuz sekiz. Abisi bence Osimhen ilk bir ikide olabilir. Bence görebiliriz. O bir tane rövaşata golü.
Oo bak, bak en, bu izlediğim en güzel gol buydu bu arada. En akıl dolu gol buydu.
Bir dakika bakacağım.
Teknik. Çok biliyorum.
Bu çok yaşlı bu arada ya.
İsmail Köybaşı evet bayağı. Bu da Beşiktaş'ta falandı.
Bir otuz, otuz yedi otuz sekiz yaşında falan var. Bırakır artık.
Hmm, vardı.
Geber bakacağım.
Ama bence bak ben bunu beğendim.
Bir dakika. Ha, ha bu ters ayakla bu.
Havalı.
Oo.
Havalı bir gol.
Havalı.
<laughs> Doğru. Sağ gösterip sol vurmak. Tamam devam.
E ben biz hiç kameraya bakmadan konuşuyoruz. Kameraya bakacağım bundan sonra.
Ben bakıyorum. Rahat ol. Biz aramızda bir bağ oluştu bence seyircilerle.
Evet. iki ve biri izleyeceğiz son olarak.
Evet.
Ha?
üç. Ya Kasımpaşalı Kevin Rodriguez, teşekkür ederiz katkılarından dolayı ama iki numara çüş be.
Kim bu? Rodriguez.
Bipliyoruz burayı. Güzel gol. Beğendim. Ya biz <laughs> sadece çünkü üç tane takım takip ettiğimiz için bunları aradan <laughs> kaçırmış olabiliriz. Olsun. Olsun Büşra, olsun.
Benfica Ligi'ne hakimiz Cemal. <laughs>
Benfica Ligi. Düşündürücü.
Ya Benfica Ligi bu arada. Portekiz Ligi değil.
Ligi.
Benfica Ligi.
<laughs> Nereye hakim olduğunu anlamışsınızdır.
Olsun. Ya vermiyor.
Evet, tebrikler Kevin Rodriguez, çok hoştu.
Biz ee, Süper Lig olsun, birinci Lig olsun, ikinci Lig olsun.
Aa, ha Osimhen'in röveşatası.
Aa, bu rövaşatasıdır büyük ihtimalle.
Ha, tamam bu.
Abi burada da gol de budur yani.
Bak, gol budur.
Şimdi <laughs> çok utanarak söylüyorum bunu ama.
Osimhen nedir biliyor musunuz? Osimhen geldi herhalde artık Galatasaray'a, yani bilmiyorum, yılın hikayesine döndü. Ben fiziğini çok beğeniyorum. Çok atletik bir insan. Ben sporcu dediğim böyle olmalı arkadaşlar. Icardi'mizi de gördük. Oh dünya gözüyle şöyle. İlerleyen günlerde Osimhen maskemi de takacağım bu arada. Galatasaray Beşiktaş maçlarında.
Hadi bakalım. Gidesin derbiye. <laughs> Yaşansın rezillikler.
Ay, <laughs> rezillikler.
Bu arada fiziği de bir doksan beş falan var, boyu falan.
Bilmiyorum. Ama bence ben sporcu dedim mi de odur bence.
Boyu büyük ama Abraham'ın da bir doksan dört. Hadi bakalım.
Tamam Abraham. Hoş geldin Abraham.
Bir santim büyük fark.
Hı hı.
Ama Beşiktaş'ın şey vardı.
Bak Abraham'ı gör. İki ay sonra Abraham gitsin lanet olsun.
Hayır.
<laughs>
Ama şimdi Immobile vardı. Immobile ile kıyasladığında yani Abraham şu an bizim için büyük bir lütuf.
Ha.
Allah'ın lütfu.
İm Immobile de öyleydi.
Hayır, Immobile de bu arada şey diye geldi.
Öyleydi.
Adam altın ayakkabılar bir şeyler, <laughs> kramponlar bir şeyler.
Hı hı. Altın Balon
Bilmiyoruz
Altın krampon.
d'Or.
ama <laughs> almış bir şeyler ama. Şimdi Immobile çok küçüktü.
Hı.
Yani adam kısa, minik.
Küçük derken? Ha.
He.
Tamam.
Yani biraz fazla minik olduğu için adamda ne kafa topu vardı, ne bir atıyorum bir teknik vardı.
Evet.
Adam penaltı attı. Attığı yirmi golün on beşi zaten penaltıdandı.
Bu bak sana bir şey söyleyeyim mi? üç ay önce söylediğimde benim duvardan <laughs> duvara vuruyordu. Saçlarımı doluyordu böyle. Neyse.
Hayır.
Haklının acelesi yok.
Hayır, şu an Beşiktaş'ta tek savunabileceğim kişi Rafa.
Haklının acelesi yok. Orkun.
Hayır, Rafa Silva ve e, tabii ki de Orkun Kökçü.
Ama Orkun şey yani kaptan.
Yani daha bir sekiz dokuz kişi daha sayabilirim. <laughs> Ama evet.
Yani. <clears throat> Hı.
Ya ben Immobile'ye şeyden dolayı kıl oldum canım arkadaşım. Ee, gitmiş İtalya'ya. Orada e, birazcık arkalarından sallamış Beşiktaş'ın. Yani sallamadı değil adam ama işte ben orada işte yeterli baskıyı görmüyordum. O yüzden rahatladım. Ege ben burada da yani baskıyı görmüyorsan nerede göreceksin bu arada? Sinirlendirdi beni. <laughs> O kadar. Immobile hakkında diyeceklerim buydu.
Ay.
Bu kadar da.
Evet. Yani Immobile yani çok bir şey ifade etmiyor benim için. Ee, bu arada şimdi biz böyle futbol falan konuştuk da en konuşabileceğimiz oluyor.
Benim için de.
Yoksa biz tenis izleriz bu arada. Hani öyle voleybol izleriz.
Ben izlemiyorum.
Ben anlatacağım tenisi sana. Voleybol izleriz. Yüzme. Ya biz spor her dalı. Ama işte sıkıntılı bir zamanda çok olimpiyat falan yok. Yani çok yani futbol konuşacağız gibi duruyor bütün sene. Neyse biz sporun her dalına hakimiz. Yani. Ee, öyle. Onları da ben dünyadan haberler, dünya liglerinden haberleri de aktaracağım sizlere. Basketbol falan onları da izleriz. Ya böyle her maç değil de işte hani işimize geleni, saranı.
Canım arkadaşım pilateste, handbolda, masa tenisi.
Ha, doğru.
<laughs> Her masada var.
Her masada varım. Masa tenisi, tenis, bütün kortlarda, her yerdeyiz. Wimbledon.
Ha bir şey diyecektim unuttum ya.
Rahat olun. Yalanmış.
Ne o zaten. <laughs> Zaten ama. Seni seviyorum de. Test tutar.
Bunları kes ya.
Seni çok seviyorum de.
Teşekkür ederim. Evet. <clears throat> Böyle. Yani e, yavaş yavaş şimdi artık sona da gelirken böyle olacak videolarımız.
Evet.
Üç aşağı beş yukarı. Bakalım işte dedim ya nasıl böyle bir şey beklemeyin yani. Böyle nasıl şey yaparsak e, gelişi güzel, güzel. Ha öyle. Yani o an neyse doğal olacak.
Doğal.
Öyle hani işte gündemi takip edelim. Azıcık gülelim. Okey. Hani şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Açın, açın, izleyin.
Seviyoruz.
Çıkın, çıkın, gelin, abone olun.
İzleyin, abone ol.
Beğenin.
Ben, ben bu arada, bu arada buradan da Anadolu'nun bağrından kopmuş, ikinci liglerden birinci liglere, birinci liglerden süper liglere çıkan ve bizim de memleketimiz bir Kocaeli Spor'a da buradan bir alkış.
Link o altta bir yerlere bir şeyler koyacağız. Oralara bir tıklayın. Ha. Bak şimdi. Ha tamam. <laughs> Çok kötü bir şey gelecek sana.
Ne diyeceğim zannettim. E ben futbol programı Kocaeli Spor'da bir şey yapalım, bir son kez bir analım.
Evet, biz evet aynen öyle.
Ha?
Kocaeli Spor aynı isimle aynı armayla hoş geldi tekrar Süper Lig'e.
Evet. Evet. İşte bu.
Posu Trabzon'la e, görüntü yönetmenimiz Trabzonsporlu.
Trabzonspor'da. Pervin'e gidiyoruz.
Ya. Ha. Aynen öyle. Tamam süper. Doğru. Aynen öyle. Kaçta? sekizinde mi başlıyor? Öyle bir şey bizim <laughs> alakası seviyemiz. Tamam.
Gidelim.
Ama ilk maç deplasmanda değil mi? Burada mı?
Burada.
Ha, o pasalar hazırlansın.
Miray'la ben yabancı değiliz oralara be.
Doğru. Siz Karadeniz'in bağrından kopmuş.
V I P e, <laughs> V I P şey bilet.
Bak şimdi. Ha.
Ne bilet deniyor ona? Kombine yirmi beş bin.
Hmm.
yirmi beş bin mi on beş bin de? yirmi beş bin galiba.
Kombine. <clears throat>
Elininkini.
Aynen öyle.
Ya zaten de yani neyse. Biz daha çok böbreği satmalı, böyle Galatasaray Beşiktaş kombini almalı bir hayat. Evet doğru. Bizim evet arkadaşımız biz etkili <laughs> tanıdıklarımız var.
Doğru.
Kedi.
O direkt V I P'ye.
Hı. Kale arkası ben en güzel orada maçım. Ben yıllar önce, yıllar yıllar önce burada bir siyah beyaz efekt ve e, hüzünlü bir müzik girerse çok sevinirim. Lütfen reji duysun. Ee, yıllar yıllar önce Galatasaray maçına gitmiştim. Gençler Birliği maçıydı. Yenilmiştik bir sıfır. Muslera penaltıdan gol yemişti. Drogba'yı falan gördü bu gözler. Ee, biz de boş değiliz. <laughs> Hmm. Hiç şey yok. Bir şey olsun, bir bir şeyler falan yok.
Ne?
Bağdaş kuracağım yakında. Evet.
Okey.
Tamam mısın canım arkadaşım? Tamam mısın bence?
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Tamam hadi söyle.
Evet, buyurunuz efendim, görüntü yönetmenimiz, sanat yönetmenimiz.
Tabii.
Evet.
E, zaten e, başından anlayacağınız üzere benim futbolla pek bir alakam yok. Ben hayatımda hiç maça gitmedim.
Al işte. Bak şimdi.
Ha.
Aa.
Biz de gitmedik diyormuşum.
<laughs> Biz gittik.
Hadi ben biz gidiyoruz bayağı.
Çok. Kış mıydı? Hı, öyle. Evet. Ama şu an şey
O zaman bu kadro ilk Türkiye maçına gidiyoruz.
Hadi bakalım.
İçlikler alınsın.
Doğru.
Kocaeli'ye geliyor zaten direkt. Kaçıydı? Ayın on iki.
on dört Ekim.
on dört
on dört Ekim.
Ekim.
Ekim. Ha, soğuk
on dört Ekim de şeyde.
Hı hı.
olmaz fazla.
Yıldız Entegre'de.
Evet.
Tamam.
Tamam. O zaman bir sonraki video umarım o, o zaman olmaz herhalde.
Salıya denk geliyor mu? dokuz kırk beşte. dokuz kırk beşte dibimizde zaten gideriz.
Bitirelim artık, gözünü seveyim hadi.
Ha, tamam.
Neyse Merve, Merve anlatacağız.
Linçlemeyin bu arada. Kötü yorumlar yapmayın. Zaten gerçi bir tek bizim, bir tek bizim arkadaşlarımız yiyecek gerçi ama olsun.
Yapıcı olun. <laughs> Ama lütfen.
Onlar da izlemedi.
Bakın.
Çünkü çünkü biz
Saygı.
Reji çalışıyor.
bazı şeyleri
<laughs> Dur, o ikinci videoda.
Bir, iki, üç.
hayır hayır siyah.
Ne diyoruz?
Biz bazı şey neydi kız?
Bilmiyorum.
Cümleyi unuttum.
Ha, nasıl ya?
Kaldırabiliyoruz diye.
Lan ben cümleyi unuttum.
Biz bazı şeyleri kaldırabiliyoruz diye.
Yıllardır söylediğim cümleyi unuttum.
Bazı şeyleri kaldırabiliyoruz diye. Şeyimiz bu diye. Ne? Eee, skandal.
Oğlum bir yıldır her gün söylediğimiz cümleyi unuttuk.
Biz bazı şeyleri kaldırabiliyoruz diye.
Ha, biz bazı şeyleri Ege ben.
Mental... Dur. Sus. Bir, iki, üç.
A few moments later.
Biz bazı şeyleri kaldırabiliyoruz diye.
Biz bazı şeyleri kaldırabiliyoruz diye, mentalimiz kuvvetli diye bazı şeyleri hak ettiğimiz anlamına gelmiyor.
Mentalimiz kuvvetli diye. Bazı şeyleri hak ettiğimiz anlamına gelmiyor.
Bakış bana.
Aa, o dur. Ama hemen açmayacağız kendimizi öyle. Hepsi part part tabii, taktikler, şeyler falan hepsi. Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper.
Ha, her şeyde bir Şenol Güneşler olsun, bir Fatih Terimler olsun, bir Batuhan Karadenizler olsun.
Ha. Ha. Evet.
Hepsinin bir öz sözünü paylaşacağız.
Aynen öyle.
Evet, kapatıyorum.
Her... Dur bir dakika, bir görüşürüz diyelim.
Evet.
<laughs> Kanalımıza abone olun.
Evet.
Böyle içeriği az çok anladınız. Ee, ya çok farklı bir şey de olabilir ikinci videoda, bilmiyorum. Söz veremiyoruz. Böyle. Ee, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, zaten Büşra girecekti de zor tuttuk yani.
Şimdi <laughs> ben girerim, ben girerim de.
Hayır, o, dur bir dakika.
Gerçi on beş sıcak.
<laughs> Hayır.
Olsun.
Profesyonel takılıyorlar.
Olsun.
Evet, biz bize öyle çizgisi olan insanlar.
Olsun canım arkadaşım. Belki bir anda izle.
Bazı konular çizgimiz var.
Kapattıktan sonra magazinsele geçeceğiz.
Bir anda belki bir patlayacak, izlenecek.
Hı, evet. İtiraf ediyorum, Büşra'nın kumar borcu var. <laughs> Onları çekiyor.
Evet. Bir şey.
Reklam al işte.
Reklam.
İlk telif.
Dakika bir gol.
İlk telif.
Bu arada süper.
Ama Schengen'im yok. Schengen'imi almam lazım.
Şen gelme.
Evet, Şen gelme diyorlar bana.
Bu arada güzel miyiz? Güzel gözüküyor muyuz?
Çok güzelsiniz her daim.
Teşekkür ederiz.
Olmasanız bile ben hallederim arkadaşlar.
Bu bizim güzel.
Hı. <laughs> Biz o kalbimizin güzelliğinin içine vurması o.
Bir hadi kapatalım artık.
Dur bir dakika şimdi evet e, bir kapanış.
Kapatıyorum.
Teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz eğer. Bir sonraki videoda bildirimleri açın, beğenin, yorum. Yani yorum çok <laughs> gerek yok bence. Beğenin. <laughs> Aynen.
Yoruma hiç girmeyin bence.
Beğenin.
Aa, ay bir şey çok güzelmiş. Çok ne kadar gıcık.
Ee, like şey yapın. Ee, öyle. Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın.
Bye.